Eymen'le terlik maçı. Anne, ananı sikeyim, oraya gidecek. Tekrar. Asist. Ah be. Giriyordu. Kontrol. <laughs> Ayağımı değiştirdim, ayağım gidecek ama. Bulut. Ananı, ananı sikeyim. Kalıyordu. Tekrar. O ne oğlum? Nicolas Jackson oldu. Çakma. <laughs> Oha, pas geldi. Pası aldım. Fonso. Onanı. Mükemmel gol. Geldi, top geldi. Top aldım. Huh. Tuttu ya kaleci. Sert ama tutuyor. O ne oğlum? Bulut. Top aldı. Vurdu. <laughs> Kaleci çıldırıyor. Top geldi. Top aldı. Kenardan vurdu. Üstüne geliyordu. Kaleci tuttu. Ya amını başlarım. Ananı avradını düşüyordum. Gol. Ama yakından attım. Oha, sıfır açı gelir mi? Oğlum dönüyor lan. Rüzgarla birlikte gidiyor.
Penaltı.
Penaltı mı? Tamam, penaltı olsun. Penaltı. Eymen kaleci. Penaltı.
Yeniden tekrarlanıyor.
Bu sefer hızlı atacağım. Gol. Gol gol. Aman. E beni çok güzel gitti lan. Şimdi vuruyorum buradan. Travale. Oh be. Lan oğlum çok güzel atıldı ya. Eymen attı. Top geldi boşta. Topu vurdum. Kaleci. Bu ne oğlum? Heh. Çakmam mı? Ay be düştü. Gitti.
Oğlum diğer terlik çıkırken
<laughs> Ben sağ ayağım kanka. Top geldi. Topu aldık. Topu vurdum. Ebeni. Oy Eymen. Sekiz. Oy. Aa giriyordu lan.
Ben de bırakacağım. Çantaları bırakak arkadaşlar. Öyle devam edelim. Yorluk zorluk oluyor bize. Antrenman var. Maç hatta. Maç yapacağız bugün. Erken geldik. Kale vurdu, terlikle oynuyoruz. Oh be, doksan dokuz sıyırdı. Kanka çok güzel gidiyor ama. Şimdi Traore. Ay. <laughs> Boşa gitti. Ronaldo. Çakma lan bu. Oh, Ronaldo. Oy. Üste çıkacak sandı ama. Gol. Bak nerede durursa oradan vuruyorum. Burada. Şöyle çeviriyorum sadece. Yedim. Vurdum. Abi ne güzel gitti. Kaleci pompalıyor.
Oğlum ayağım açıldı lan. Şurası geldi.
Allah. Onu bana attı. Oğlum ben buradan nasıl vuracağım? Vuruyorum. Ananı, ananı. Tekrar, tekrar. Gol. Yakından ama atılır ya. Abi uzağa atma lan. Ha, ters durdu. Çakma arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi izleyin golü. Ananı direkt ya. Şansa bak. At. Aha Mete'ler geldi. Oha oğlum ben buradan nasıl atayım? Üste gider. Evet atıyoruz. Ananı güzel gitti lan yine de. Yeniden. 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 Vurdum. Abi dışarı, ben ne ayaksız bir insanım. Ayaksızım. Mete geldi. Abi bak, o kadar uzağa atıyor ki. Ebesinin. Bak dik yolu. Ananı, ananı. Aa. Kalıyor da gördün mü? Lan ana. Oy ne güzel oturdu. Sen at. Yavaş at lan. Bu ne oğlum? Şimdi buradan atacağım. Biraz öne aldım. Atamayacağım zaten. Ananı sikeyim. Oğlum yukarı gidiyor lan. Yukarıda kalsa. Aa Mete geldi. Mete bak top oynuyoruz. Ama terlikle. Mete aşağıda oturuyorlar. Oğlum biz ısındık. Biz ısındık ha?